Yaklaşık bir ay önce Wish sitesinden satın aldım bileklik. Xiaomi diye satın aldım ama yani bakalım Xiaomi Mi Band 5 olarak geçiyor. Ama doğru mu değil mi bilmiyorum, ona göre hep beraber bakacağız. Ben bunu 25 TL'ye almıştım. Vergi ücreti de çıktı 15.72. Orijinal mi değil mi bilmiyorum. Hep beraber inceleyeceğiz, bakacağız. Yani ürün bu şekilde geldi. Yani açıkça söylemek gerekirse ben bunu güvenilir mi değil mi diye almak istedim. Yani görünüşe bakarsa orijinal değil. Yani yaptıkları işe bak. Ben bileklik diye satın aldım. Şu gelen ürüne bakın. Sağ olsunlar bana kordonunu göndermişler. Yazık yani. Şu gelen ürüne bakın. Yani söyleyecek bir şey yok daha bundan. Alacak arkadaşlara ders olsun diye söyleyeyim yani. Dediğim gibi zaten ben önceki bir yazımda da demiştim bunu. Hani güvenilir mi değil mi diye satın almak istedim bu ürünü. Gördüğünüz gibi gelen ürüne bakın. Siz siz olun, bildiğiniz yerlerden ürünü alın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.